Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde EBOB EKOK problemleri ile ilgili örnekler yapacağız ve EBOB hangi e, problemlerde EBOB'u kullanacağımızı, hangilerinde EKOK'u kullanacağımızdan bahsedeceğiz. Önce buraya dikkat arkadaşlar. EBOB ve EKOK yöntemlerinde öncelikle EKOK bilgisi mi yoksa EBOB bilgisi mi kullanacağım, kullanılacağını anlamalıyız. EKOK iki ya da daha fazla çokluğun ortak katlarının en küçüğü olduğu için problemlerde parçalardan bütüne gitmemiz isteniyorsa genellikle EKOK'u kullanırız. Evet. Parçalardan bütüne gitmemiz isteniyorsa genellikle EKOK'u kullanırız. EBOB iki veya daha fazla çokluğun ortak bölenlerinden en büyüğü olduğu için problemlerde bütünü parçalamamız isteniyorsa genellikle EBOB'u kullanırız. Ama ben size daha kolay bir taktik söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bu taktiği şöyle bir şurada açıklamaya çalışayım. Mesela e, kırk beş ile otuzun EBOB'u arkadaşlar on beştir. kırk beş ile otuzun ekoku da doksandır. Şimdi sayıları inceleyelim arkadaşlar. Mesela EBOB hem kırk beşten hem de otuzdan küçük. Yani bir sayının EBOB'unu aldığımızda o iki sayıdan da küçük oluyor. Veya e, bu sayılardan biri diğerinin katı olursa bunlardan küçük olana eşit oluyor. Yani en fazla küçük olan sayıya eşit olabilir. Ya da her ikisinden küçük olur. Ekok'a baktığımızda hem kırk beşten hem de otuzdan büyük bir sayı arkadaşlar doksan sayısı. O zaman şöyle diyoruz. Ekok da ekok alınan sayılardan ya büyük olur ya da büyük olan sayıya eşit olur. Yani en az büyük olan sayıya eşit olur ya da her ikisinden de büyük olur. Şimdi o zaman bize sorulan soruda eğer bizden istenen sayı bize verilen sayılardan küçük bir sayı olacaksa o zaman EBOB'u, büyük bir sayı olacaksa o zaman da EKOK'u kullanmamız gerekir. Ama yine de ben e, burada bazı özet bilgiler verilmiş. E, o bilgileri de paylaşacağım ama bu taktiği anlarsanız bence e, bu ayrıyeten bu bilgileri bilmemize çok ihtiyaç kalmaz. Çünkü ne kadar fazla bilgi o kadar kafa karışıklığına sebep olabilir. Yine de ben e, isteyenler için burayı da okuyayım arkadaşlar. EKOK bilgisinden yararlanılarak e, yapılan problemlerde verilen bir grup sayıya bölünebilen sayıyı bulmak isteniyorsa, yani bize bazı sayılar verilip bunları bölüne, bunlara bölünebilen bir sayı soruluyorsa arkadaşlar, o zaman bu soru EKOK sorusudur.
Mesela işte yirmiye, yirmi ikiye ve yirmi beşe bölünebilen e, en küçük sayı kaçtır gibi bir soru geldiğinde bu gibi sorularda arkadaşlar e, ekok sorulmuştur. Bilyeler, güller, cevizler, kalemler gibi grup grup sayılabilen veya bakın grup grup sayılabilen veya bunlar sayıldıktan sonra artan ya da eksik kalan, bazen artan ya da eksik kalan soru. Mesela işte elimizde bir takım bir miktar bilye var. İkişer ikişer saydığımızda bir tane artıyor. Üçer üçer saydığımızda iki tane artıyor falan gibi. Bu tarz sorularda arkadaşlar ekokla soruyu çözeriz. Artan ya da eksik kalan oluyorsa ya da direkt grup grup sayılabiliyorsa da olur. Zaman sorularında daha ileriki zamandan bahsediliyorsa, mesela e, diyelim ki bir yerden, genellikle bu şöyle oluyor. İşte otobüslerin, trenlerin, vapurların, uçakların belirli aralıklarla e, kalkış saatleri veriliyor. Bunların birlikte hareket etme saati soruluyor. Mesela diyelim ki işte Ankara'dan İstanbul'a e, iki saatte bir, Ankara'dan İzmir'e de üç saatte bir uçak kalkıyor. E, ilk defa işte diyelim ki pazartesi günü saat dörtte, saat on altıda yani birlikte hareket ettilerse bir dahaki sefere birlikte hareket ettiklerinde saat kaç olur, hangi gün ve saat kaç olur gibi bir soru sorulduğunda arkadaşlar ekokla çözeriz. Veya bazen e, nöbet soruları oluyor arkadaşlar. E, mesela işte e, bir polisle bir hemşire evli olduğunu düşünelim. İşte polis, kocası polis, yani diyelim ki hemşirenin kocası polis olsun. E, polis işte üç günde bir e, nöbet tutuyor. Hemşire de beş günde bir nöbet tutuyor. İlk beraber nöbetlerini pazartesi tutmuşlarsa bir dahaki nöbetlerini tekrar neden birlikte tutarlar gibi bir soru sorulduğunda yine ekokla buluyoruz arkadaşlar. Diğer bir durumda e, koşucular, arabalar beraber yola çıkıp bir yerde karşılaşıyorlarsa, mesela aynı anda harekete başlıyorlar ve bir yerde karşılaşıyorlar. Bunun gibi sorularda da arkadaşlar yine ekoktan faydalanabiliriz. Evet, EBOB bilgisinden yararlanabileceğimiz sorular. Tarlaların etrafına eşit aralıklarla ağaç dikilmesi. Genellikle arkadaşlar, işte genellikle EBOB sorularında bu eşit ifadesi geçer. Eşit aralıklarla, eşit büyüklükte falan gibi bir eşit ifadesi geçiyorsa o yüzde doksan EBOB sorusudur arkadaşlar. E, tarlaların etrafına dikilen direk, ağaç veya tarlanın etrafına e, çekilen e, telin uzunluğu, çitin uzunluğu falan gibi.
Ee, şişeler, şişelerde, çuvallarda, bidonlarda, varillerde veya herhangi bir kapta bulunan malzemelerin bu kapların e, boyutundan daha küçük başka kaplara konulması, yani büyük kaplarda olan şeylerin küçük kaplara, eşit büyüklükteki küçük kaplara dağıtılması sorulursa arkadaşlar, bunda da yine e, EBOB'u kullanıyoruz. Verilen bir grup sayıyı bölen en büyük sayı sorulduğunda, mesela işte diyelim ki otuz sekiz, kırk ve e, kırk iki sayılarını bölebilen en büyük sayı kaçtır tarzında bir soru geldiğinde EBOB kullanırız. Çubukların, iplerin veya herhangi bir uzunluktaki cisimlerin, bakın yine burada eş geçti. Eş ya da eşit geçer demiştik. Eş büyüklükteki parçalara ayrılması, yani bütünü parçalara ayırma gibi bir soru da arkadaşlar yine EBOB'la çözülür. Şimdi e, bunları uygulayacak bazı örnekler yapalım birlikte. Dediğim gibi arkadaşlar, her soruyu önce durdurup, videoyu durdurup kendiniz çözün, sonra çözümünü dinleyin. O zaman konuları daha iyi öğreneceğinizi düşünüyorum. Evet, birinci örneğimizde bir öğrenci kitaplarını raflara dörder dörder veya beşer beşer dizdiğinde hiç kitabı artmamaktadır. Bu arada arkadaşlar bir taktik daha söyleyeyim. Erli arlı, er, er, ar, ar şeklinde ki sorular da arkadaşlar genellikle ekok sorusu oluyor. Buna göre öğrencinin kitap sayısı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar size soruyorum. dört ve beş sayılarını kullanarak bulacağım sayı, yani kitapların sayısı sizce dört ve beşten az mı olur, çok mu olur? Bence fazla olması lazım. Çünkü dörder dörder veya beşer beşer dizdiğimde demek ki dörtten veya beşten daha fazla kitap var ki bu şekilde dizebiliyorum. O zaman dört ile beşin ekokunu alacağım. dört ile beş aralarında asal olduğu için aralarında asal sayıların ekoku arkadaşlar bu sayıların çarpımına eşitti. O zaman dört ile beşi çarparım. Ekokları yirmi olur. Yani bu öğrencinin en az yirmi tane kitap olması lazım ki dörder dörder veya beşer beşer dizebilsin ve hiç kitabı da artmasın. Evet, ikinci örneğimiz. Bir spor takımının antrenman, antrenmanında sporcular, bakın yine R R ekleri var, sekizer sekizer veya onar onar gruplara ayrılarak çalıştıklarında her seferinde üç oyuncu açıkta kalıyor. Buna göre takımdaki sporcu sayısı en az kaçtır? Arkadaşlar takımdaki sporcu sayısı sekizden ve ondan büyük olacağını anlıyoruz sorudaki ifadeden. O zaman ekoklarını bulacağımızı anlıyoruz arkadaşlar. sekiz ile onun ekokunu önce bulmamız lazım. sekiz ile onun ekokunu arkadaşlar bulmanın kolay bir yolu vardı. Ee, ondan sekiz çıkarırız. iki kalır. Sonra bu EBOB oluyordu arkadaşlar. EBOB'u bulduktan sonra sayılardan birisini EBOB'a bölüp diğeriyle çarpıyoruz. Mesela sekizi ikiye bölelim. dört. dört ile de onu çarpalım. kırk. Ekok kırk çıkıyor arkadaşlar. O zaman eğer kırk tane oyuncu olursa hiç oyuncu açıkta kalmaz. Ama üç tane oyuncu açıkta kalıyormuş. O zaman demek ki kırk oyuncudan üç tane fazla oyuncu var. Yani kırka bu açıkta kalan üç oyuncuyu eklememiz gerekiyor. Dolayısıyla eğer kırk üç tane oyuncu olursa arkadaşlar sekizer sekizer gruplarımızda üç oyuncu açıkta kalır. Neden? kırkı kırk üçü sekize böl üç kalır. Onar onar böldüğümüzde de üç oyuncu açıkta kalıyor. E, kırk üç ona böl yine üç kalır. İsterseniz deneyelim. Mesela kırk üçü sekize bölelim. beş kere var. beş kere sekiz kırk. Bakın üç oyuncu açıkta kaldı. kırk üçü ona bölelim. dört kere var. kırk. Yine üç oyuncu açıkta kaldı. Demek ki arkadaşlar doğru cevabımız kırk üçmüş. Evet, diğer bir örneğimizde iki hemşireden, bakın nöbet soruları ekokla ilgili demiştik. İki hemşireden biri üç günde bir, diğeri de sekiz günde bir nöbet tutuyor. Beraber ilk kez nöbet tuttukları tuttuktan en az kaç gün sonra yine birlikte nöbet tutarlar? Arkadaşlar demek ki birlikte nöbet tutacakları gün sayısı üç veya sekizden az mı çok mu ona bakmamız lazım. Ee, biri üç günde bir, öbürü sekiz günde bir nöbet tutuyorsa demek ki üç ve sekiz günden fazla bir sayı bulacağız. O zaman üç ile sekizin ekokunu alırız. üç ile sekiz de aralarında asal olduğu için arkadaşlar ekokları bunların çarpımına eşit oluyordu. üç ile sekizi çarparsak yirmi dört. Yani her yirmi dört günde bir birlikte nöbet tutarlar. Ee, buna beraber ilk kez nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra diyor arkadaşlar. En az yirmi dört gün sonra birlikte nöbet tutarlar. otuz iki kilogram ve kırk dört kilogramlık çuvallardaki bulgular birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eş büyüklükteki en büyük hacimli poşetlere doldurulacaktır. Bakın eş kelimesini ya da eşit kelimesini görünce hemen EBOB aklımıza gelecekti. Ama e, onu diyelim ki unuttuk. O zaman e, genel prensibimiz şu. E, şimdi e, poşetlerin alabileceği miktar otuz iki kilogramdan ve kırk dört kilogramdan fazla mı olur, az mı olur? Şimdi bunları e, poşetlere dağıtacağımıza göre e, demek ki poşetler çuvallardan daha küçük olacak ki daha fazla e, poşetleri dağıtmış olalım. O zaman ne olması lazım? otuz ikiden ve kırk dörtten küçük bir sayı çıkacak. Bu da bunların neyi olur arkadaşlar? Tabii ki EBOB'u. Şimdi kırk dört ile otuz ikinin EBOB'unu arkadaşlar çıkarma yaparak e, bulamayız. Yani buluruz ama işlem uzar. Ben o yöntemi e, ayrıyeten anlatmak istemiyorum. O yüzden bunu algoritma ile yapalım. kırk dört ile otuz ikinin EBOB'unu algoritma ile bulalım. Hem de buna bir tekrar olmuş olur arkadaşlar. Şimdi e, kırk dörtte otuz iki her ikisi de arkadaşlar ikiye bölünüyor. Bunu işaretliyoruz. yirmi iki, on altı. Sonra her ikisi tekrar ikiye bölünüyor.
on bir, sekiz. Bakın bundan sonra bölmeme normalde EBOB'u buluyorsam gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü bu on bir ve sekiz sayıları arkadaşlar bunlar aralarında asaldır. Eğer aralarında asal olan iki sayıya gelir, gelirsem e, EBOB'u bulmak istiyorsam burada işlemi sona erdiririm. kırk dört ile otuz ikinin EBOB'u arkadaşlar bu sayıların çarpımı olacak. Mavi işaretlemiş olduğum sayıların. Yani iki ile ikiyi çarparsak dört olur. EBOB dört arkadaşlar. O zaman bu poşetler kaçar kilogram olacağını bulalım demişti. dörder kilogramlık poşetler olursa arkadaşlar eşit olarak e, artmayacak şekilde eşit büyüklükteki poşetlere dağıtmış oluruz. Poşetlerin alabileceği kapasite dört kilogram olur. En az kaç poşet gerekli olduğu soruluyorsa bakın EBOB sorularında birçok kişi e, özellikle EBOB sorularında mesela EBOB'u bulunca sorunun cevabını bulduğunu zannediyor. Ama eğer bize B şıkkındaki gibi bir soru gelirse EBOB'u bulduğumuzda sorunun cevabının sadece bir kısmını bulmuş oluyoruz. Sorunun cevabını bulmuş olmuyoruz. Poşet sayısını bulmak istiyorsak arkadaşlar o zaman ne yapacağız? Mesela otuz iki kilogramlık çuvaldaki otuz iki kilogramlık çuvaldaki bulgur kaç tane poşete sığar? Önce onu bulacağız. Yani otuz ikiyi dört kilogramlık poşetlere dağıtacağız. Kaç poşet olur arkadaşlar? Tabii ki sekiz. Sonra kırk dört kilogramlık bulgurun dört kilogramlık poşetlere dağıtırsak kaç poşet olacağını buluruz. O da on bir olur. Toplam poşet sayısı arkadaşlar toplarsak on dokuz olur. Yani B şıkkının cevabı da on dokuz poşet olur. Evet arkadaşlar, burada e, bu dersimizi bitirelim. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar bununla ilgili e, örnekleri çözmeye devam edeceğiz. Bakın burada örneklerimiz var. Onu da bir sonraki dersimizde devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.